Aa, testler buldum. Testler. Testler keser mi onu? Nasıl? Testere ilk önce şunu koyalım. Sonra keseriz ha. Kaçarız kolayca. İyice pizza gibi kaçarız lan. Bunu kırabilir. Kırdım. Onu, onu da kırdık. Ahaha. Kırdım kırdım. Kırdım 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 kırdım. Kaç, kaçalım. Kaçalım, ben de testere bana lazım olan testere bana alalım. Testere çalış test. Olan kişiyle kaçalım. Çok. Aram. Kesmez. Ya kesmez. Büyük olmuş lan. Demir. Kaç kaç. Testere gereksiz. Testere gereksiz. Kaç kaç kaç. Gel lan bu ya, seni yakalayacağım eyvah. Gel lan bu ya, sen gel lan. Sıkayım mı sıkma ya. Yakarız ki biz, biz iki kişi o tek. Kaç kaç kaç, gel lan bu ya. Aa, başka bir şey değil plan bu. Aha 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 aha. Ne şu var lan? Bu Japon kılıcı onları çalmıştım. Lan gene bir şey çal. Lan! Aa, dikkat et. Aa. İyi misin? Arkadaşım iyi misin? Allah Allah, beni çok delice dövüyor. Al sana. Oh. Kardeşimi ne yaptın lan? Aa! Sen göreceksin. Yakalayacağım. Yakalanmazsın.